Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mesut, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Superman Spckman oyununda 4 kişilikte nasıl oynanılır onu yapacağız. Player. Esas sayfalar var işte, boş ver. Dur hadi. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben buradaydım. Çok özür dilerim. Yemin ediyorum özür dilerim. Bayağı bir özür dilerim. Allah'ım. Niye ben böyle bir video çekiyorum ki?
Video kapalı değil mi?
Ha?
Durdurdun mu?
Hayır, daha yeni başlattım.
Ya bir şey söyleyeceğim. Dikkat etsin, sesimizi kayda almasın.
Aa, bir şey olmaz, onu ben silerim. Ne oldu? Söyle.
Yarın bak bugün izinliymiş.
Tamam.
Babam diyor ki yarın sabah evden çıkıyoruz. Biz bekliyoruz.
Tamam. Çok iyi.
Babam şey yapmadı. Ya şu telefonu kapatıp gelir misin yanıma?
Dur tamam.
Ben seninle konuşmak istiyorum.
Dur bekle.
Önemli bak.
Dur. Arkadaşlar çok özür dilerim.